Merhaba arkadaşlar. Özellikle stoksuz ticaret yapmak isteyenler sosyal medyadan veya direkt dijital kanallardan neden Mağazan Olsun'u tercih edelim? Mağazan Olsun'un bizim için ne gibi avantajları var gibi sorularla bize ulaşıyorlar. Onlar için kısaca, eğer stoksuz ticaret yapacaksanız, ürününüz ve şirketiniz yoksa neden Mağazan Olsun'u tercih etmelisiniz? Bunları size maddeler halinde sıralayacağım arkadaşlar. Birinci ve en önemli madde, direkt Mağazan Olsun platformuna geldiğiniz andan itibaren kendi markanızla şirket kurmadan direkt e-ticarete başlayabiliyorsunuz. Peki şirket kurmamanın avantajı nedir? Bir, şirket kurma masraflarından direkt kurtuluyorsunuz. İki, şirket kurduğunuz andan itibaren rutin giderleriniz başlar. Bunlar nedir? SGK'sıdır, muhasebecisidir, genel giderlerdir falan vesaire. Aylık bazda baktığınız zaman 2000, 3000, 4000 işletmeye göre değişir. Bu şekilde giderleriniz oluşmaya başlar. Siz düşünün, şu anda e-ticarete başlıyorsunuz. Satış yapacak mısınız, yapmayacak mısınız? Kafanızda bu sorular ister istemez dönüyor. Ama bu sorularla hiç uğraşmadan e-ticarete başlasaydınız nasıl olur? İşte Mağazan Olsun'da bunu yapabiliyorsunuz. Bu en önemli birinci noktası. İkinci noktası ürün. Hangi ürünü satacaksın? Ürünü nereden bulacaksın? İşte bu dertten de kurtarıyor Mağazan Olsun sizi. Direkt ürün havuzunda on binlerce üründen oluşan bir ürün havuzuyla sizi karşılıyor. Ve siz bu ürünlerin ister bir tanesini ister hepsini satma özgürlüğüne sahipsiniz. Üçüncü noktasına geldiğimiz zaman e-ticaretteki en önemli nokta devamlılık ve bunların sürekliliğini sağlamaktır. İşte bu sürekliliği de size direkt tedarikçi ağıyla sağlıyor Mağazan Olsun size. Direkt burada binlerce tedarikçi havuzundan oluşan bir tedarikçi havuzuna sahibiz ve bu tedarikçi havuzları direkt ürünlerini sizin canlı olarak sunuyorlar ve sizi bu konuda da destekliyorlar. Burada da bundan faydalanabiliyorsunuz. Profesyonel bir e-ticaret sitesi veriyoruz size. Herhangi bir e-ticaret sitesi aramanıza gerek yok. Sınırsız kategoride, sınırsız üründe çalışabileceğiniz bir imkan sunuyoruz aynı zamanda. Ve en önemlisi de e-ticaretteki ana noktalardan bir tanesi sürekli eğitim almanız gerekir ve kendinizi geliştirmeniz gerekir. Ama Mağazan Olsun platformuna geldiğiniz andan itibaren her hafta canlı eğitimlerle, soru cevap programlarıyla desteklendiğinizi göreceksiniz ve ücretsiz bir şekilde bu eğitimlerin hepsinden faydalanabiliyorsunuz. Peki geriye ne kaldı? İşte bu satışları yaptım bunları ve bunun yönetim ve takibini kim yapacak? İşte yönetim ve takibi konusunda da arkadaşlar paketleme, fatura, stok, takip, yönetim, muhasebe, bu süreçlerin hiçbiriyle de siz uğraşmıyorsunuz. Komplesini Mağazan Olsun platformu sizin adınıza takip ediyor ve yönetiyor. Siz sadece verilen eğitimler doğrultusunda tanıtımlarınızı, satışlarınızı yapıp kazancınızın keyfini çıkarıyorsunuz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.